Ben Melih Kavakçı, 23 yaşındayım. Üniversite mezunuyum. BDR Car Detailing'in sahibiyim. Baba mesleğinden dolayı çocukluktan beri sanayide olduğumuz için çok yakın bir abimiz vardı. Yıllardır bu mesleği yapan Veli abimiz. O beni bu mesleğe soktu. Bu mesleğe girdi. Bu meslekte profesyonelleştirdi. Ondan sonra kendi dükkanımı kurma fırsatı verdi. Bu dükkanda pasta cila, detaylı temizlik, seramik kaplama, o tarz şeyler yapıyoruz. Bu araçların çizik gidericisi, boya koruyucusu, ondan sonra bu parlaklığını, iç detaylı temizliğini, içindeki kiri vesaire o tarz şeyleri yapıyoruz.
Oldukça önemli bir iş yapıyorsunuz. Peki sizi diğer firmalardan ayıran özellik nedir?
Diğer firmalardan ayıran özellik işimizin başında durmamız ve işimizi özenle yapmamız.
Son olarak ekran başındaki izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Kaliteli işçilik, kaliteli malzeme, kaliteli iş istiyorsanız her zaman bekliyoruz.